Selamünaleyküm kardeşlerim. Artık çok arttı. Önüne gelen Allah'a, peygambere hakaret etmeye başladı. Bu Müslüman ülkede devletin aylığını yiyen, kendini doçent olarak gösteren insanlar tarafından artık ne sünnet kaldı, ne peygamber kaldı, ne kitap kaldı ağızlarında, ağızlarına alınmayacak. En son Allahu Teala'mız kalmıştı. Bugün Mustafa Öztürk diyen adam Allahu Teala'ya bile haddini aşan kelimeler söylüyor. Haddini aşan kelimeler söylüyor. Milletvekilinin, Cumhurbaşkanının Atatürk'ün dokunulmazlığı olduğu gibi lütfen bir yasa çıkartalım. Kim Peygamber Efendimiz'e hakaret ederse, kim Kur'an'ımıza hakaret ederse, kim Allah'ımıza Türkiye Cumhuriyeti sınırında hakaret ederse en ağır yasa çıksın, yargılansın arkadaşlar. Yargılansın. Tepkimizi gösterelim. Biz Müslümanız, biz ümmeti Muhammediz. Bizi parçalamalarına izin vermeyelim. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm kardeşlerim.